Time Asır Kerameti, Peygamberin Mucizesi. Mehdinin Ayeti, Tabilikler ve Biat. Bismillah. Yasin yirmi bir, Ahzab otuz altı, Meryem dört, Bakara doksan yedi doksan sekiz, Nisa yetmiş beş, Kadir beş, Hud kırk, Müminun yirmi yedi, Rad yirmi yedi yirmi sekiz, Zümer on, Fecr on üç. Sizden ücret istemeyen hak yolu bulmuş şu kimselere uyun. Sizden hiçbir karşılık beklemeyen ve kendileri doğru yolda olan bu kimselere uyun. Uyun, uyun sizden hiçbir karşılık beklemeyen bu kimselere, zira bunlar doğru, bunlar doğru yoldadırlar. Sizden hiçbir isteme, sizden hiçbir ücret istemeyen o kimselere tabi olun. Çünkü onlar hidayet ermiş kullardır. Sadakallahü'l-Azîm. ALİCAN TAN Cihat Kapısı Meva Esenlikler. Hazreti Muhammed Hac Kapısı Firdevs Selametle. Zülkarneyn Affedenlerin Kapısı İlliyyun hoş geldiniz. Yunus Eymen Kapısı Mukame Cümleten. Nuh Salat Kapısı Darüsselam Esselam Essevab. Hazreti İsa Reyyan Kapısı Naim. Amin. Hızır Zikilim Kapısı adın hayırlı olsun. On büyük kıyamet alameti cennetin itaat ettikleri ahir ordusu adalet ve huzur gerçektir. Bulut ayeti net. Ben temelimi anizm üzerine attım. Ben aktivizm, realizm, anizmin berbari baki olduğunu bilirim. Dehlizde on iki burcun itaati, Fatiha Nasel evvel ziyadesiyle duası kabul olanlar otuz iki mucizesinde Allah'ın hakikati on bir milyar kişi ahir ordusu, bu bana ruhum vadi aranan adama, haftalık dört yüz altı, dört, haftalık dört yüz altı yüz sayfa gücüm cennetin sahibi, Mehdi inancı olanlar, Cihat Mehdi döneminde kılıçla değil kalemle yapılacaktır. Allah'ıma hamd ederim nimetler ve eşim için ve itaati aldığım hakların kıymetlisi oluşma, ahirette zaman itaat etti, azime, meva nübüvvet, meva nübüvvetli vücudum için başı. Programlar, araba, kitap, aksesuar ve koleksiyonlar bu bir. Kılıcı, sancağı, gömleği, hırkası. Ortası, dizayn olma yaratma dileme bulunacağından dolayı bu da kolaylaştırmadır ya Muhammed. Bu iki. Siyasi, fenni, beşeri. Sonu, azamdan kulpları Allah'ın mükafatıdır. Durum kararlı ve karakter dedim bu üç. Biat değil itaat Alican'a. Şahin Barut iki, ALİCAN Tan Muhammed, Dindar Işılları beş, çıkışlı olanlar meydana, esenlikler. Videonun ismi Time Asır Kerameti, Peygamberin Mucizesi.